Bir çocuğun bir şeyi doğru söylemediğinden kesin emin olmadıkça, yani şüpheleniyorum falan ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Doğru söylediğini kabul edeceğiz. Çünkü bizim ona yalan söylüyor gibi davrandığımız her defa aslında üzerine bir etiket yapıştırdığımızın da bilincinde olacağız. Ben hep şunu düşünüyorum. Özellikle çocukluk döneminde hatalar yapılmak içindir. Yetişkin döneminde bile, yani biz yetişkin insanlar hiç mi hata yapmıyoruz? Yapıyoruz. Yetişkine bile tahammül göstermek, müsamahakar davranmak, hatasını yüzüne vurmamak esasken çocukta bu kesinlikle öyle. Çünkü çocuklar, daha önce de bahsetmiştik ya, kendileri anne baba gözünden tanıyorlar. Şimdi ben çocuğumun yalancı olduğunu düşünüyorsam ve ona bu şekilde muamele ediyorsam çocuğum da bir yalancıya uygun biçimde davranmış oluyor.
Hmm.
O yüzden ben çocuğumun temelde dürüst bir insan olduğunu, her koşulda doğru söyleyeceği zannı ve hareketiyle muamele etmeliyim. Yani bu birincisi. O yüzden hani bunu niye söylüyorum? Böyle dedektif gibi hemen yalanını yakalarım, hatta ortaya çıkartırım, işte yalan söylüyorum. Bu hallere kesinlikle, konu namazla olsa böyle, başka bir konuda olsa böyle, bu hallere girmememiz gerekiyor. Çocuklardaki davranış ve tutum bozukluklarındaki yalan söylemek de bunlardan bir tanesidir. Temel duruşumuz aslında ne biliyor musun? Gör, fark et ama hemen anlık tepki verme.
Hı hı.
Otur bir, ya benim çocuğum bu aralar biraz sık yalan söylemeye başladı. Sık gerçeği çarpıtmaya başladı. Acaba ben bu konuyla ilgili nasıl tedbir alabilirim diye düşün. Kafanda bir davranış örüntüsü oluştur, bir plan oluştur ve ona göre hareket et. Anlık hareketten kaçınmamız lazım davranış ve tutum bozukluklarında. Diğer türlü çünkü bir şey yapıyoruz ama sonra keşke onu da yapmasaydım, şöyle de olabilirdi falan gibi böyle. Yani aklı selim hareket etmemiz gerekiyor anne babalar olarak. Öncelikle bunu bilelim. Çocuklar neden yalan söylerler? Çocuklar 3 sebepten yalan söylerler. 1. Doğruyu söyleyecek cesareti yoktur çünkü kabul etmeyeceğini biliyordur. Buradan zarar göreceğini biliyordur. Doğruyu söylerse zarar göreceğini biliyordur. Birincisi bu. İkincisi, yalan söylemeyi bizden öğrenmiştir. Biz de gerçeği çarpıtıyoruzdur. Çocuk da bunun normal bir iletişim ve problem çözümü becerisi olduğunu düşünmüştür. O da öyle davranışlar sergilemeye başlamıştır. Üçüncüsü de ne biliyor musun? Çocuk o konuda hatalı olduğunu bilir. Bir hata yaptığını bilir. Ama gerçeği söyleyecek, ne diyelim, benlik halini kendinde bulamaz. Yani rencide olmak istemez.
Hmm.
Hatayı kabul etmek çok kolay bir şey değildir çünkü. Yani yetişkin için bile öyle değil mi? Hemen biz evet bak bu konuda ben yalan söylemiştim, hatalı. Yani tamam, erdemli olan budur da bunu yapabilmek çok kolay bir şey midir? Çocuk için de çünkü rencide olacak, kabul edecek hatasını, o hatayı yaptığını, yanlışa düştüğünü kabul edecek. Bu noktaya gelemiyordur, ondan gerçeği çarpıtıyordur. Şimdi bu üç sebebe de baktığımızda aslında çok masum sebepler olduğunu bence görmek mümkün.
Çocuk herhangi bir konuda yanlış geri bildirimde bulunuyorsa bize ve biz bunun açıkça farkındaysak, biliyorsak bunu, o zaman şunu yapabiliriz. Mesela diyelim ki abdest konusu. Çocuk aldım diyor ama almadı. Biz bunu fark ediyoruz. Şuna yönlendirebiliriz. Hadi gel yavrucuğum ya, ben de alacağım zaten. Abdest üstüne abdest de çok sevap. Gel birlikte bir alalım. Abdest üstüne abdest alalım. İşte 100.000 kat daha fazla sevabımız olsun falan. Ya da namaz konusunda baktık kıldım diyor ama kılmadığını fark ettik. O vakitte değil, hemen bir dahaki vakitte ya yavrucuğum babanla biz konuştuk, bir karar aldık. Cemaatle kılalım artık namazları diyoruz. Çünkü cemaatle kıldığın zaman değil mi? Doğal olarak kılmış olacak. Bu tarz çözümler üretmeye zihnimizi. Yani aa, sen yalan söylüyorsun ben onu fark ettim de aslında böyle değildi falan gibi değil. Bir de çocukları bazen yalan söylemeye biz teşvik ediyoruz. Ne yaparak yapıyoruz bunu? Mesela iki kardeş arasında problem çıkıyor. Diyoruz ki kim başlattı bunu? Söylesin çabuk. Ya ne fark eder artık kimin başlattığı? Bir olay olmuş, o artık olayı çöz. Çünkü yani şu cevabı veren bir çocuk var mı? Ben başlattım anne. Yo, o o diyecek, o da o diyecek yani. Biri gerçeği söylemiyor olacak böylece. Yalana teşvik ettin çocuğu. İşte söyle bakayım okulda böyle bir şey olmuş. Bu tavırla gittiğim her defada doğru cevabı alamam zaten. Yani ben söyle bakayım öğretmenin nerede böyle böyle yapmışsın sen niye böyle oldu? Diyorum bir çocuk anneciğim çünkü bundan böyle oldu gibi bir cevap verir mi bu tavra? Vermez. O zaman yalana teşvik ediyorum. Bugün okulda neler oldu yavrum ya? Böyle bir arkadaşınla sanki bir sürtüşme olmuş. Ne oldu? Hayırdır? Sen normalde bunu yapacak bir çocuk değilsin. Bir sebebi olmalı. Canın mı yandı? Bak böyle dediğimde senin tarafındayım yani ben. Sen normalde bunu yapacak bir çocuk değilsin. Sana bir şey olmuş olması lazım. Ne oldu? Dediğimde ben senin yanındayım, senin lehinde duruyorum demiş oluyorum. Çocuğun anlatma, gerçeği söyleme ihtimalini arttırıyorum.
Artıyor.
Diğer türlü gizleyecek belli yani. O yüzden çocuk da gerçeği çarpıtma davranışını pekiştirmemek için önce bizim işte bu durduğumuz noktalara bir bakıyor olmamız lazım. İbadetler konusunda da ben aslında her şey konusunda öyle de ibadetler konusunda bu daha çok sıkıntı yaşandığı için işte abdestsiz namaz kılmak ya da kılmayıp kıldım demek. Yani hanımlar ve beyefendiler, çocuğunuz eğer buluğ çağına gelmediyse, eğer farz değilse o ibadet ona biraz hoşgörülü davranıp görmezden gelmek gerekir diye düşünüyorum. Benim hafız bir arkadaşım var. Arada da kulaklarını çınlatıp onun, hadi burada ismini vermeyeyim. <laughs> Türkiye'de bilmesin kim olduğunu. <laughs> Bazen seminerlerde diyorum bakın bu hanım falan diye böyle takılıyorum ona. Ve Kur'an kursunda kaldığım yıllarda diyor, yani o kadar çok abdestsiz <laughs> namaz kıldım ki diyor, Allah affetsin. Neden? Ya gençler hepimiz yapmışızdır. Ona has bir şey değil. Ben özellikle hafız diye söylüyorum ki illa öyle olacak diye hani zihnimizde şey olmasın diye.
Gençlikte hepimiz üşeniriz zaman zaman. Sen hiç yapmadın mı ya?
İşin mantığını kavrayamamışken, işin tam manasıyla gerekliliğini farkına varamamışken, önemini bilmiyorken, evet
Tabii. Üşenir çocuk. Çocuk çünkü çocuk. Aynen çocuk çünkü. Biz ebeveynler şundan endişe duyuyoruz. Ay bu çocuk şimdi böyle söylüyor. Hiç demek ki namaz kılmayacak. Ya böyle bir şey değil. Yaş ilerledikçe o irade gücü değil mi? Aklı selim olmak bunlar ilerliyor yani. İlla bir kere kılmadı hiç kılmayacak demek değil. O yüzden biraz da görmezden gelmek lazım. Ha, abdestsiz mi aldı? Tamam. Bunu bu vakitte fark ettim ama hemen yüzüne vurma. Bir dahaki vakitte mesela hadi oğlum gel birlikte, hadi kızım gel birlikte alalım da bir abdest üstüne abdest olsun de, çaktırmadan teşvik et gibi yöntemler.
gibi.